Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. L Y S denemelerinin on altıncısında birlikteyiz konuşabilirsem. Şimdi yatay bir düzlem var, sürtünmesiz yatay düzlemmiş. Burada buz var, ip var, X cismi var ve F kuvveti ile çekiliyormuş. Sabit yatay F kuvveti ile çekiliyormuş. Bu durumda düzeneğin ivmesi A, ipteki gerilme kuvveti T'dir diye söyledi. Şimdi cisimler hareket ederken bir miktar buz erirse A ve T nasıl değişir, buna bakacağız. Yani şimdi baktığımızda F eşittir, yani M çarpı A dersek buzda erime olduğu zaman burada toplam kütle tabii bunda azalma olursa yani sonuçta ivmen artar. Daha güzel böyle büyük ivmeli bir hareket olur. Daha güzel hızlanırsın. Şimdi peki bunun ipe yansıması nasıl oluyor? Şimdi buradan söylemeye kalkarsanız bakın tehlikeli. Neden? Burada T var. Burada T var. E, T var. T'yi soruyorlar. Buz eridi, kütle azaldı, ivme arttı. M çarpı A yapmak tehlikeli. Buradan kaçıyoruz arkadaşlar. Kütlesi değişmeyen X'e gidelim biz en iyisi. Şimdi burada T var ya. Şimdi buraya bakarsak F eksi T eşittir M X çarpı A olacak. A'nın arttığını biliyoruz. Böyle bir güzel A artmış. İşte F sabit. Yani bu artıyorsa, burası bu çarpım artıyorsa demek ki T'nin azalması gerekiyor ki aradaki fark artsın. Şimdi ivmemiz ne oldu? Onu bir artar diye bulduk. Böyle bir güzel artar var. Burada da T'nin azalması gerektiğini bulduk. Yanıtımız Adana'ya gitti. Güzel bir soru. Arka taraftan, yani şuradan buz kütlesi üzerinden gidersen tehlikeli oluyor. Şimdi ağırlığı P olan ve eşit bölmeli çubuk özdeş yaylarla şekildeki gibi dengelendiğinde yaylardaki gerilme kuvvetleri F bir, F iki, uzama miktarları da X bir, X iki oluyor. Tabii ki bunlarla orantılı olacak. Şimdi buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yani bir, iki, üç yapabilmek için olmuş. Şimdi bu özdeş yaylar dedi ama şimdi bunun her ikisinde de uzama varsa, mesela bakın eğer tam ortada olsaydı, bu türdeş bir çubuk olsaydı o zaman bunun uzamasının hiçbir anlamı olmazdı. Eğer bu ağırlık merkezi bu tarafta bir yerde olursa o zaman siz şuraya göre düşündüğünüzde bu tarafa doğru dönerdi. Hani e, gerilme kuvvetleri açıklanamazdı. Yani sıkışma değil de gerilme kuvvetleri diyor. O zaman biz galiba ister istemez bu tarafa doğru ağırlığı P olan çubuğu takılacağız. Böyle koyacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman şu noktaya göre tork aldığımız zaman şuradaki uzaklık her zaman şuradaki uzaklığa göre kısa olduğu için şuradaki kuvvetle P'yi karşılaştırırsak şu mesafenin kısa olduğu yerde, yani ben buna e, ne diyeyim, X demeyeyim şimdi bunlarla karışmasın. İşte A uzaklığı diyeyim, B uzaklığı diyeyim. Hani P çarpı A eşittir F iki çarpı B diyebiliriz. Bu küçük olduğu için P'nin kesinlikle ve kesinlikle F ikiden her türlü büyük olduğu söylenebilir. Bu bir. Yani e, bu güzel bir şey. Sonrasında bunu torktan söylüyoruz tabii ki. Sonrasında bir de kuvvet analizi yaparsak yukarıya doğru olan kuvvetlerle aşağıya doğru olan kuvvetler birbirine eşittir. F bir eşittir P artı F iki olacak. Şöyle bir şey.
Güzel oldu. F bir o zaman P'den de büyük. Bakın F bir P'den de büyük. E şimdi e, hangileri doğrudur? P F iki ile karşılaştırılabilir mi? Karşılaştırılır. Yaptık. E, P F ikiden tabii ki de evet yani büyük oldu. Bu da güzel bir şey. Şimdi en büyük kuvvet mesela burada F bir F ikiden büyük olduğuna göre, yani yaylar da özdeş olduğuna göre kuvvetin olduğu yerde, yani büyük olduğu yerde uzamada tabii daha büyük olacak. Yanıt Edirne'ye gider. Güzel. Mümkün olduğunca arkadaşlar çözümleri kısa tutmaya çalışıyorum. Ee, bir tane nehrimiz var. Düzgün akan bir nehrin K noktasından aynı anda harekete geçen motorlar var. X, Y, Z tamam. X, K, L doğrultusunda Y ve Z kıyıya paralel doğrultuda harekete geçiyor. Motorların suya göre hızları eşit büyüklükte olduğuna göre suya göre hızlar eşitmiş. O güzel bir şey. X, M noktasına vardığı anda bak X, M noktasına vardığı anda şöyle bir şey yapabilirim. Bunların hızları hani eşit büyüklükte demişti ya. Şimdi ben bunlara V desem mesela şöyle bir bakalım. V desem. Evet yani güzel. Şöyle yaptığım zaman D yolunu ben V çarpı T ile alıyorum. Bu bir. Akıntıya bakıyorum. Yani gayet iki D aldırmış. iki D eşittir V akıntı çarpı T. Buradan da V akıntının iki V olduğu hemen anlaşıldı. Çünkü V ile D aldırıyorsan süreler aynı bak. V A o zaman iki D aldırıyorsa iki V. Peki. Şimdi diğerlerine bakarsak e, tabi buradan bu tarafa giderken Z için baktığımız zaman hani şuradan şuraya takılıyorum ya. Yani ne kadar gitti? Yani D, Z tadında şöyle bir şey yapmaya kalkarsak V kendi hızı var. iki V'de akıntıdan var. üç V oldu. üç V çarpı D. Şimdi V, D yapıyorsa bu da gayet yani şu anda bizi üç D'ye götürüyor. Ama bakalım bu ne yapmış? Buna baktığınız zaman kendi mücadelesini V ile yapıyor ama akıntı hızı iki V olduğu için bu da bu tarafa doğru sürüklenme yaşayacak. Akıntıdan geriye kalanlarla tabii ki de akıntı iki V idi. Biz V idik. O zaman bu tarafa doğru D'yi yazmaya kalkarsak V çarpı T yazacağız. O da galiba D'ye denk gelecek. Şimdi dedi ki Y Z arasındaki uzaklık nedir? Ben bu tarafa D sürüklendim. Bu da üç D gitti. Aradaki fark iki D oldu. Ceyhan'a gider. Güzel bir soru o. Akıntı hızını bulmadan tabii hareket edemiyorsun. Şimdi bir enerji sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Nereden anladım enerji sorusu olduğunu? İlk önce bir baktım sürtünmesi, sürtünmeli yerler var. Güzel. Ee, yani ona baktığımız zaman süreden falan bahsetmiyor. Bu çok önemli, süreden bahsetmemesi. Yani süre yoksa enerjiden yapmak daha güzel oluyor. Şu anda durmakta olduğunu söylüyor. Biz de öyle bir şey yapalım. Durmakta olduğunu vurgulayalım. Kuvvet F kuvveti K N yolu boyunca uygulandığında cismin N noktasında durduğunu söylüyorlar. K N yolu yani boyunca uygulanıyormuş. Burada yine duruyormuş. O zaman benim yaptığım iş boşa gidiyor ya. Yani başta sıfırdım, sonda da sıfırım. O zaman benim yaptığım iş yani F çarpı bakın bir, bunlar eşit aralıklar. Noktalar eşit aralıklı x diye sallıyorum ben. F çarpı üç x gibi bir iş yaptım. Evet, eşittir. Yani sürtünme kuvveti benden bunu F S çarpı iki x bölmede aldı. Bunları da gönderirsek şimdi sürtünme kuvveti kaç V'dir? üç bölü iki F'dir yani. Güzel bir enerji sorusu olmuş. Her şeyi bekliyoruz. Hem konu tekrarı gibi oluyor böyle.
Şimdi böyle dört beş tane kuvvet var. Sabit hızla gidiyormuş. Yer yatay, sürtünme var mı yok mu bilmiyoruz. Ama bakarsan bak F bir itiyor, F beş itiyor. F dördün bu tarafa doğru yani çeken bir şeyi var. F ikinin yine o yönde iten bir kuvveti var. Yani herkes bir yerlere götürmeye çalışıyor. Eğer burada sürtünme olmasaydı F üçün zaten bastırmasının hiçbir anlamı kalmazdı. O zaman biz giderek hızlanırdık. Sabit hızla gittiğimize göre o zaman şunu diyebilir miyiz? Yani burada bir sürtünme var. Bu sürtünme kuvvetiyle bu kuvvetlerin hani götürmeye çalışan bileşenleri aynı şeyi yapıyorlar diyebiliriz. Peki bu kuvvetlerden hangisi kaldırıldığında cisim kesinlikle hızlanır? Şimdi tek tek inceleme yaparsak bir numara ile beş numaraya zaten dokunmayın. Onlar sizi direkt hızlandırmaya çalışıyorlar. F ikiye bakıyorum. Şimdi açı bilinmiyor. Hem itiyor hem bastırıyor. Bastırması sürtünme kuvvetini arttırıyor ama itmesi de var. Yani ortadan kaldırdığımda nasıl bir etki yaptığımı bilemiyorum. Şimdi buna baktığımda bu hafifletiyor ama aynı zamanda da çekiyor. Şimdi bunu kaldırırsam çekmeyi bırakacağım ama hafifletmeyi de bırakacağım. Sürtünme artacak, ortalık karışacak. Yani burada e, temiz olan galiba F üç. F üç direkt olarak bastırıyor. Yani hızlandırma tadında bir etkisi yok. Resmen buradan bastırıyor. Bu bastırma olayını ortadan kaldırırsak sürtünme kuvveti azalır arkadaşlar. O zaman garantili şekilde hızlanırız. F üç bu soruda yanıt oluyor. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi baktığımızda başka neler olmuş? Buradan bir yatay atış hareketi var. Belirli bir yükseklik var. X kadar öteye gidiyormuş. V sıfır hızıyla yatay atılan bir cisim atıldığı noktanın düşeyinden X kadar uzakta E kinetik enerjisiyle yere çarpıyor. Tamam. Güzel. E kinetik enerjisi dedi. Bu güzel bir şey. Yani hızına bağlı olarak E kinetik enerjisini aldık. Hem kinetik enerjim vardı. Biraz da potansiyeli ekledim. Buraya E ile çarptım. Bu cisim aynı yükseklikten yatayla alfa açısı yapacak şekilde aşağı doğru, yani şöyle bir şekilde atılırsa tabii ki de böyle bir yerlere çarpacak. Bu kesin. Ee, yani yaptığını X ve E nasıl değişir? E, X zaten azalacak yani. X zaten yakına geliyorsun yani. X'te azalma olacak, bu kesin. Ama enerji korunumu gereği galiba enerjiye yani bir şey olmayacak. Oradan yapmamız lazım. Burada açıyı bilmediğimiz için neye göre yazacağız ki? bir bölü iki M V sıfırın karesi artı M G H eşittir bir bölü iki yani M V kare. Şimdi o zaman hani benim yere çarpma hızım, yani kütlede bir değişiklik yok. Bakın başlangıçtaki kinetik enerjimde bir değişiklik yok. Potansiyelde bir değişiklik yok. O zaman benim kinetik enerjim değişmez. Güzel. X'in azaldığını söyledik. E değişmez dedik. Bolu'ya gider. Güzel oldu bu. Şöyle bir şey yapacağız. Devam ediyoruz. Şimdi bir cismin hız zaman grafiği yukarıdaki gibidir dedi. Hız zaman grafiği. Buna göre sıfır t zaman aralığında bu cisme ilişkin niceliklerinden hangilerinin değişimi sıfır olur? Bak dikkat et. Değişiklikler ama vektörel büyüklüklere dikkat edeceğiz. Şimdi konum değişimi. Şimdi bir ilk önce artı x yer değiştirme yapıyorsun. Sonra aynısını eksi x yapıyorsun. Hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi veriyor ya. Burada V'den eksi V'ye gelmiş. Bu alanlar birbirine eşittir. Konum değişimi sıfırdır. Evet sıfırdır. Doğru. Delta x yani yer değiştirme sonuçta sıfır oldu.
Şimdi baktığında kinetik enerji değişimi. Kinetik enerji skaler büyüklüktür. bir bölü iki mv kare yazarsın. E buraya baktığında T anında da yani sonuçta bir bölü iki mv kare yazarsın böyle. Bunlar bir güzel eşit olur. Bir, hiçbir problem olmaz. Kinetik enerji değişimi yoktur. Bu da tamam, bu da tamam. Ama momentum değişimi sakat. Çünkü delta P dediğin zaman P son eksi P ilk diyorsun ve bunlar vektörel büyüklükler. Şimdi buna baktığında e, bu tabi eksi M V şeklinde şöyle bir şey. Eksi bir de başlangıçta işte artı M V var. Yönüyle beraber takılıyorum ama bir baktım iki M V gibi bir değişim var. Yani sıfır falan olmuyor. bir ve üçe gidiyor yani. Denizli olur bu. Devam edelim bakalım başka nelerimiz var. Ha, bir tane manyetizma sorusu oldu. Şöyle iletken bir tane tel var. Üstünde hareket ettirdiğimiz yine iletken X Y çubuğu var. Manyetik alan içeriye doğruymuş. Düzgün manyetik alan içerisindeymişiz. Ve bunu V hızıyla ittikten sonra serbest bırakıyormuşuz. Şimdi benim burada ilk önce yani indüksiyon E M K'dan dolayı, indüksiyon E M K'dan dolayı artıyı eksiği yapmam lazım. Sağ el kuralında nedir? Dört parmak manyetik alandır. Baş parmak hızı gösterir. Yani böyle yaptığınız zaman şöyle göstermeye çalışıyorum. Avuç içi artıyı gösterecektir. Şöyle bir şey. Burası artı oldu. Burası eksi oldu. Bu da tabii ki de devrede şöyle bir akım dolaşmasına neden olur. Ben şöyle bir göstereyim. Böyle bir akım dolaşması da ne demek? Şimdi başka bir şart var. Tamam, burada bir akım oldu. Bir şey demiyorum ama e, manyetik alan içerisinde bulunan bir tane iletken çubuğa, iletken çubuğa etki eden kuvvetten bahsedebiliriz. F eşittir hani B çarpı I çarpı L gibisinden bir şeyler vardı. Manyetik alan var mı? Var. L uzunluğu var mı? Var. E, akım var mı? İndüksiyon akımı? O da var. O zaman manyetik kuvvet var. Şimdi onda da bakın şöyleydi. Yani yine baş parmak akım, dört parmak manyetik alan, avuç içi kuvvetli şöyle yaptığınız zaman kuvveti gösterir bu da. Şu tarafa doğru bir kuvvet olur. Bu ne oldu bak? Beni fırlatıp atmışlardı ya, şu kuvvet hareket yönüme ters bir kuvvettir. Beni yavaşlatmaya başlar. Kesinlikle yavaşlamaya başlarım. Yalnız şöyle de bir sıkıntı var. Yani o biraz önce anlattığım indüksiyon E M K'yı bavuldan yazarsak eğer bu sabit, bu sabit ama bu azalırsa bu da azalır arkadaşlar. Bunun azalması Ohm yasasından dolayı I çarpı R'den dolayı bu azalıyorsa I de azalır. Bakın kısır döngü. O zaman buraya geldiğim zaman I azalıyorsa F de azalır. Yani ben giderek yani giderek yavaşlayan bir hareket yapıyorum. Tamam mı? Bir kere yavaşlar ama nasıl yavaşlar? F eşittir M çarpı A dediğiniz zaman siz burada kuvveti azaltmaya başladığınız zaman ivme de azalır. Yani siz azalan ivme ile yavaşlarsınız. Yani hiç buraları okumuyorum. Bu zor bir sorudur. Yani yanlış yapan çok insan oluyor bunu. Azalan ivme ile yavaşlar ve durur. Sonra da zaten yapacak bir şey yoktur. Evet.
Devam edelim bakalım dokuz numarada neler var. Şöyle bir şekilde. Hmm, güzel. Bak neler olmuş. L uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı bulunan cisim sürtünmesiz yatay düzlemde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Ne var burada? İpteki gerilme var şöyle. Bu ipteki gerilmeyi hemen bana çembersel hareketi yaptıran kuvvet olaraktan şöyle bir yazabilirim. Bu genel tanım oldu. Tabi burada soruya göre L oldu bu. Şimdi yalnız ipin uzunluğu ve cismin kinetik enerjisi bilindiğine göre. Şimdi kinetik enerji dediğiniz şey arkadaşlar aslında burada bir küçük formül tuzağı var. Bir numara var yani. bir bölü iki zaten burada duruyor. Yani sen bir şöyle bir M V kareyi bilsen bu işte bir problem olmaz yani. Hemen kinetik enerjiyi bulmuş oluyorsun. Yani kinetik enerjiyi bilince sen şuradaki M V kareyi bilmiş oluyorsun. Bir de L'yi biliyorsun. Bir de L'yi biliyorsun. O zaman galiba biz T'ye, ipi geren kuvvete ulaşabiliriz. E bunun haricinde bir şey yapabilir miyim? Cismin hızına nasıl ulaşacağım? Kinetik enerjiyi biliyorum. Hızı bilmiyorum ki hani kütleye ulaşayım ya da kütleyi bilmiyorum. Onunla ilgili bir bilgi yok. Sadece bu çarpımı biliyorum. Bu olmadı. Hareketin periyodu. Bir turda attığın hani o bir turu attığın süreyi soruyorlar. Keşke hani L'yi biliyorum. Bak gittiğim yol iki pi ile V çarpı T diyebilirim. Bir tur atınca geçen sürede tabii ki de bu periyot arkadaşlar T ile karışmasın. E, oradan da keşke V'yi bilseydim, o zaman buna geçebilirdim. Bunların ikisi de aynı anda çöktü. Sadece biri hesaplayabiliriz. Evet, devam edersek bakalım on numarada ne var? E, bir tane momentum sorusu var. Öncesi sonrası biz bunları tabii koruyacağız. Güzel olacak. Yani burada ben böyle V demişim. Yani bunu tabii e, öncesi ve sonrası diye ayırdığımda bakın şöyle yapacağım. Önce diyeceğim, sonra diyeceğim. Şöyle yaptım. Tamam. üç M var. Bunun düşeyi de şöyle üç M çarpı V üssü diye yazayım ben. Bu tarafa da üç M çarpı V üssü diyeceğim. Şöyle yaptım. Yani burada hani V demişiz artık, yatay ve düşeyi birer birim olanı bir ayarlayalım dedim. Şimdi bu böyleydi. Şimdi bak vatandaşı böyle vermişler bize. Kim bunlar yalnız? Eşit kütleli üç parçaya ayrılıyormuş. İki tanesini verdim diyor. Üçüncüyü sen söyle diyor yani. Olay böyle. Üçüncü parçayı soruyor. Ben bununla başlıyorum. E o zaman bu tarafa doğru işte M V var. Yani M V üssü var pardon, bir birimden dolayı. Bu tarafa doğru da M V üssü var. Keşke buna V demeseymişim. Neyse artık. Burada da yani yine eşit kütleli parçalar M çarpı iki V üssü var. Bu tarafa baktığımda da M çarpı V üssü var. Güzel oldu böyle. Bak bunlar gitti, hemen birbirini götürdüler bunlar zaten. Benim neyi korumam gerekiyor? Yana doğru baktığım zaman üç M V var. Bende de üç M V var. Güzel. Benim sadece yukarıya doğru bir şu üç M V'yi korumam lazım. O zaman yukarıya doğru bir momentum olsa bana yetiyor. Buradan da üç numaraya gideriz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.